Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda size bazı taktikler göstereceğim. Pusu yerleri gibi ama pusmak için değil. Yani pusabilirsiniz ama. Hemen oraya gidelim ve videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Nova. Bug'ımızın, taktiğimizin olan yer Nova. Nova'da tam burası. Bak. Şimdi gösteriyorum. Bir silah bulsaydık da. Ha, buldum. Kayboldum. Arkadaşlar birkaç aya birkaç aya e, P U B G Mobile gameplay videoları gelecek. E, ona, e, bu e, neden gelmemesinin sebebi o ki bu telefon kasıyor. Yeni telefon alınca e, gameplay videoları ve güzel oyunlar da çekeceğim. Güzel başka oyunlar falan da çekerim. Şimdi bug'ımız böyle. Bir dakika. Burada olacak. Oradan çıkacaksınız. Bir dakika. Bir dakika. Buraya çıktık. Böyle duruyorsunuz. Böyle, ay yanlış oldu. Zıplayacaktım da yanlış oldu. Böyle zıplıyorsunuz. Ee, atlamaya üç dört defa arka arkaya basıyorsunuz. Ay bug'a düştüm. Öyle kesiyorsunuz. Şimdi ben buraya hemen yere kaydayım da şimdi. Bir dakika. Bir dakika. Ay arkaya gitti. Ha, sıktım. Burada durmayın arkadaşlar. Bak burada durmayın. Bug'da kalıyor. Şimdi çift vuruyorsunuz zıplamaya. Şuradan da şöyle geliyorsunuz. Ay durmuştum ya. Her neyse ben oraya çıkayım, şimdi geliyorum. Gösterdim zaten taktiğini. Bir dakika. Durmadım. Arkadaşlar taktik bu. Buraya çıkıyorsunuz. Bunun bir iyiliği de var. Buradan böyle buradan vuruyorsunuz. Bak böyle sıktınız. Hemen geçiyorsunuz buraya böyle. Gözükmüyorsunuz. Adamlar nerede olduğunuzu anlamaz. Buraya arabayı koyup arabanın üstüne zıplayıp gitmek de oluyor. Ama yerinizi bildirmek istemiyorsanız onu yapmayın. Şimdi diğer taktiklerimize geçelim.
Evet arkadaşlar, ikinci bug'ımız da burada. Şimdi bug'ı yapacağım. Az bug diyorum ya. Az önce taktikti, su gibi bir şeydi. Bu da bug olacak. Bug yapmadan önce burada bir şey var, onu da göstereyim. Buradan atlayınca böyle burada durabiliyorsunuz ve kapının üzerine çıkabiliyorsunuz. Burada rakibiniz gelince buradan böyle vurursunuz. Ve bu tarafa geçir. Arkasından arkalayarsınız. Sonraki bug bu. Buraya geliyorsunuz. Buradan böyle yapıyorsunuz. Ay yanlış yaptım ya. Burada böyle durur. Buraya çık çıkıyorsunuz. Ay çok oldu. Bir dakika. Bu taraftan yapsak olur mu? Oradan yapması zor da buradan yapayım dedim. Buradan da yapma olmuyor. Video çok uzun olacak. Ben uzun olmasını istemiyorum da. Arkadaşlar videomu lütfen beğenin ve bana abone olun. Ben de size abone olacağım. Şimdi yukarılarda bir yerde e, şeyi veririm, I D'mi veririm. Bana popülerliği atın. Ben e, atanlardan bazılarını ben de atıyorum. Ben buraya çıkayım, göstereceğim. Şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar, ben buraya çıktım. Şuradan şöyle geldik ve buradan buraya böyle atlarsınız. Evet, buraya böyle atlıyorsunuz ve rakibiniz buradan gelince böyle vurabiliyorsunuz. Öldürürsünüz. Şimdi gidelim bug'a. Bug'ı yapınca çıkma, çıkma oluyor ama biraz zor. Zor dediğim yani arkadaşlarınızla yaparsınız. Arkadaşınız e, arkanızda yatıp kalkar yatıp kalkar. Siz arkadaş e, siz çıkarsınız, arkadaşınız çıkamaz ama. Şimdi buraya böyle geldikten sonra burada bir dakika. Burada böyle kalkıp arkaya çekiyorsunuz. O antik gizem bug'ı göstermiştim ya. Onunla aynı. Aynı mantıkta böyle zıplıyorsunuz, arkaya çekiyorsunuz ve içeriye giriyor. Hadi bu da son bug'ımız olsun. Hmm, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, bay bay.